Çıplak oynayacağım. Nerede oğlum bu adamlar? Ortaya düşüyorum.
Ortaya düş aynen.
Aa, çatıya düşemez.
Senin yerine ben düştüm de keşke düşmez olaydım.
Aşağı atla.
Ha geri zekalı, tek uyanık sensin. Harun, onu boş ver.
2 tane son 2K. Terminatörüm şu an.
Yan taraf var ya. 10 numara oldu. 4 6 kişi var toplam orada.
O. En son 2K ile dalmam ki. M762 var, gel.
Malzemeler bende.
Onu al. Bayağı iyi olur. Bir de son 2K bıraktım bir yere, onu al.
Alıyorum onu.
O daha çok işime yarayacak.
Var var.
Var mı öyle?
Sağlamım ben. Ben lootlarım sağlam şu an. Biri bize mi geldi?
Ya, yan binada, yan binada. Adamlar adam akıllı silah bile bulamaz. Aa, dışarıda hepsini öldür.
Çık.
Oyna kanka. Çatıdakine de oynasan reload yapmadan.
Oynayacağım buna.
Geldi önümde.
Çatıya gidiyorum.
Git abi, arkandayım. Ay.
Sıkıntı yok. Karşı binaya gidek bari.
Yok hemen gitme, yok hemen.
Oğlum şu karşıya lan, burada kimse yoktu ki.
M4 var kanka.
Ne adamlarda mı?
La arkamda adam var.
Bir dakika geldim. Geldim geldim.
Aynen, adamların lootunda M4.
Şurada mı diyeyim?
Enemies ahead!
He. Tam duvarın arkası ağacın hizası.
Düşman görüldü.
Kolum koptu. Hangisinde M4 lan?
<laughs> Aha bunda. Buraya da 556 atıyor.
Hı.
Uzatılmış abi.
Şu karşı binaya da oynarsak iyi olacak.
Evet, son iki adam.
Aha burada bir yerde
Dur acele etme.
şu evi şey yapacağım zaten kanka. Yeterince reload'umuz yok bizim. Sağlık malzemesi almam lazım.
Çat.
Gidebiliriz. SLR var burada.
Onu birazdan alırım, unut.
Oynayacağım birazdan, haberin olsun.
Ben yani geçtim bu taraf.
Geldim ben de, nerede bu adam?
3 seviye yelek var.
Geldim.
6x mi 4x mi?
6 tabii ki de.
Bak. 4x de fazlaydı, attım.
De bu adamlar nerede?
O kadar 4. Aha burada burada burada.
Düşman görüldü.
Burak normal. Yattı oraya.
Düşman görüldü.
Sağdan açıl, sağdan açıl. Aynen, aynen. Lan. Oğlum.
<laughs> Buraya yatmak nedir lan?
Beni görünce yattı. Şerro.
Ben bir şey alabildim mi lan?
Oğlum 762'leri bırakma. Ha?
Ha al oğlum, bu abi lazım değil.
Burası bitti herhalde.
Şuraya bak, hemen hızlıdan bir lootlanak gidelim.
Karşı tarafı lootlayak. Bence direkt.
Karşı.
Şu tarafı.
Burada biri var.
Düşman görüldü.
Dur geliyorum. Şurada kanka yeşilliğin içinde.
Düşman görüldü.
Burak bana doğru gel.
Geldi. Gel.
Dışarıda pusuyor. Yeşilliğin içinde.
Düşman görüldü.
Buradaki.
Büyük çalıda önünde. Aynen. Dara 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 sprey yap.
Düşman görüldü.
<laughs>
Oğlum sen burada ne geziyorsun? Oynayacağız kardeş.
Bir saniye. Üstten oynama. High yap.
Açık alan. Hem de çok açığız.
Öndeki taşı al.
Almaya gidiyorum.
Biri şuradan bakıyor.
Düşman görüldü.
Açık. Adama açığız.
Artık bakamaz o da.
Güzel, çok güzel. Kanka şurada.
Düşman görüldü.
Göstermiyor.
Bomba atsan oraya.
Atacağım bir dakika.
Full bomba at. Kaç tane var?
İki tane bombam var.
4. Al abi. Full bomba at.
Gördüm. Kafanı çek lan.
<laughs> İşte bunu istiyor. Kanka hemen önündeki
Biri
Düşman görüldü.
taşta biri bana bakıyor.
Çok güzelsin.
Sen yat aşağı.
Canını bas abi sen.
Aynen. Bir kişi kaldı.
Varsa bomba arabanın arkasına at.
Atacağım bir dakika. Canı bir basayım da kanka. İşi garantileyim.
Tamam bas.
Zaten şu an buna zor oynarlar.
Ha onu oynayamazlar. Sen at bombanı abi. Adamlar şu taşın arka tarafında.
Attım bomba, gitme.
Taşın arkasında adam bakıyor. Bundan sonrasında da
Nereden sığıyor lan o?
taşın arkası.
Geldim geldim. Hemen arkası.
Ha. <laughs> Yapacak bir şey yok.
İyi de malzeme toplamışlar ha.
Değil. Yoksa al rampadan.
Az önünde. Önümüzde. Dur burada. Önümüzdeler çünkü. Az ileride yani. Bir 50 metre önümüze düşüyorlar.
Tamam.
Ben sol açık. Aha gördüm.
Aa adam önümdeymiş lan.
Nereden geleceğiz? Bir yerden gelin. Geldi.
Arkam.
Oha! Biri direkt arabaya biniyor ya. Siz ne salaksınız.
Deli gibi sprey at abi, patlayacak o.
Aynen. Az.
Patladı. Ya bu kadar ya.
Oha.
Vallahi bu kadar.
Hepsi gitti lan.
Allah'ım bu kadar.
Oğlum ne oldu bunlara?
Kanka yalnız şurada bir ekip var. Aman ateş ettiler, ne ekibi.
<laughs> Aynen lan.
Ama anlamadım.
Ben de onu
RDM'ye mi güveniyorsunuz lan?
oradan bir ses duydum da.
Aha. Vallahi elemanı gördüm. Ama headshot dışarı çıktı salak. Oy, bir de body shot yedi. Bayıldıktan sonra. Araba nerede?
Aha oradalar.
Kaç kişiler ki lan?
Kanka bir kişi daha var. Ben bir sarılı daha gördüm. Seni al, ben cover'dayım.
Kanka ben arabayı alayım da geleyim. Siz RDM'ye neyine güveniyorsunuz oğlum? Batis ederler adam, batis.
Ahra taraflarından oynayacağız ha. Devam.
Şuradan mı?
Aynen şu ahradan.
Var RDM. RDM çalışayım hala. Ben de diyeyim bir daha mı RDM?
Tamam orada.
Aha bakıyor bakıyor.
Orada. Gördüm.
Duvar arkasına mı geçti?
Harun sağ tarafımız AVM sıkıyor. Burada durma.
Oy.
Biz sıçtık.
Vallahi ıskaladı. Kafanı ıskaladı kanka da adamı bir saniye ona bir bomba atacağım ben. Ay.
Oğlum kim sıkıyor bize?
Daha şurada.
Düşman görüldü.
Kafası görünüyor adamın.
Harun gel arabaya binek gidek. Hem alan dışıyız.
Aynen aynen.
Gel gel gel.
Kanka bu arabanın da benzini çok.
Çabuk. Atla. Yapış.
Adamlar gelmiş bile.
Yapıştır yapıştır. Devam eder devam eder.
Başka adam sıkıyor. Atla atla. Atla. Oy.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Öyle atlama yoktu.
İntihar bombacısı mısınız oğlum?
Lan sis mi çektin sen?
Ha.
Allah belanı oğlum.
Alana girdiğimiz iyi oldu. Hay yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Yapı.
Gerçi orası alan dışı ki.
Ay. Abo. O ev.
Şu evler oynayabiliriz.
Düşman görüldü.
Bence de oraya oynayalım. Mühimmatımız çok az Harun ha. Görüyor musun sen adamı?
Ha ya.
Düşman görüldü.
Benim buradan görüşüm yok ki.
Düşüler birbirlerine girdiler. Hoppa hadi. Nasıl headshot yemedi? Oğlum adam iki headshot ama body shot yedi, ölmedi lan.
Harun. Biz burada hırra olacak ha.
Yok ya. Ya ya ya. Sıkıntı yok.
Açıkta. Şurada.
Enemies ahead!
Yattı. AVM'li.
AVM'li orada. Koşuyor kanka. Bayağı yedi.
Düşman görüldü.
Benden de yedi.
Lan soldan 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 açılmış adam. Oyna bana oyna.
Bu bizi görür ama ha AVM.
Abi ha öyle bakarsan göremez. Kulübenin içine oyna kanka direkt.
Sen de oraya oynaman lazım.
Bak soldan açılıyor adam, ona oynayabilirsin. Oyna sen ona.
Tamam çık. Görmedim, görmem lazım adamı.
Tamam taş arkası adam.
Nerede lan o adam?
Taş arkası taş. Daha önünde taş var, görüyor musun?
Kulübeyi görüyorum şu an. Ha, sisledi.
Oraya gelecek bak, adam sağdan gidiyor.
Harun 556'ın var mı?
Düşman görüldü.
Ah.
<laughs> 556 bitti bende. Oğlum sende var. Aha! Beni nereden vurdu?
Daha daha arkada adam.
Canını bas bence. Şu an sadece canını bas.
Basacağım. Adamlar dibimize kadar geldi şu an. Eleman nereden çıktı ya? Tek kalmış o orada.
Sen beni kaldırabilecek.
Kaldırırım hele ben sen. Şu salağı öldürücüm de.
Aha. Oğlum bu daha sıhhi mi lan?
Sen direkt canını bas. Başka bir şey yap.
Ben öyle yapıyorum.
Ben bunu direkt bayıltayım.
O ölmedi, bayıldı o. Baygını mı aldın sen?
Son 13 mermi.
Bak.
Vallahi başka biri bayıltmış. Baygındı da.
Aha gördüm.
Body shot yedi, öldür onu. Çok güzel.
Çık gir içeri.
Kanka daha daha.
Hani?
Düşman görüldü.
Lan nasıl bayıldı o?
Body shot. Oğlum görüyor musun sen adamı?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Oğlum şurada da baygın var. Lan bu nasıl oyun oldu oğlum?
Vallahi ben de anlamadım. Oğlum ben oraya senin o çalılığın arasın.
Benim 4 mermim var sadece.
Aa geliyor. O da gitti. Harun bir kaldı.
Ben şu arkadaki vurduğum da bayıldıydı.
Düşman görüldü.
Bu nasıl iş oğlum? 4 mermim var vallahi kanka. Çıkma dışarı fazla.
<laughs> Sana da ben bir şey diyeyim mi? Aha gördüm.
He?
Gördüm.
Kanka bir sıkayım öyle oyna.
Ben zaten şey oynayacağım. Mecbur bunu oynayacağım. Yatı.
Görmüyorum ki. Aha gördüm.
Uuu, çok ince.
<laughs> Zıplıyordu kardeş sanki.
Adam aynen o zıplamasından vurdum.
Ben mi yanlış gördüm? <laughs> Doğru. Vallahi darak gelince ben zıplamacık değil bu işler kardeş. <laughs>
<laughs> Oğlum ben mermim yok.
4 mermi 4. Kanka gel yanıma gel bir. Neredesin?
Hani?
Döndü lobiye.
Yok.
Bak.
He. O ne lan? <laughs> Oğlum al, al.
<laughs>
Bende yelek yok ha. Sen bunu göstereyim ama.
Allah Allah. Al 4 mermi sana olsun.
<laughs>
<laughs>
Bende yelek olsa.